Konya 635 kilometre bisiklet yoluyla Türkiye'nin açık ara en fazla bisiklet yolu yapan büyük şehri. Öğrencilerimizin okula bisikletle gelmeleri için pilot bir uygulamaya başladık. 17 okulumuzda ve 5 bilgihanemizde çocuklarımıza önce bisikletin güvenli kullanımı ile ilgili ciddi bir eğitim verdik. Güvenlik aparatlarını kullanmalarını, kasklarını, yeleklerini ve trafik kurallarıyla ilgili bilgilendirmeden sonra pilot uygulama kapsamında zabıta ve güvenlik birimlerimizin eşliğinde evlerinden bir konvoy halinde alınarak okula gitmeleriyle ilgili bir çalışmayı yürütüyoruz. Burada amaç çocuklarımızın şehirde bisiklet kullanımını arttırmak ama aynı zamanda güvenli bir şekilde okula ulaşımlarını sağlamak.
Arkadaşlar için ve benim için çok yararlı oldu. Ben kaskı çok sevdim. Hani başkanımıza çok teşekkür ederim.
Bisiklet yollarına araçlarınızı park etmezseniz çok mutlu olurum.
Bisikleti daha iyi sürmemiz. Ben mesela hızlı sürüyordum. Yavaş gitmem için yani kazaların nasıl olduğunu öğrendim.
Bisiklet sürerken kafamızda kask olmalı, yeleğimizi takmalıyız, önlemlerimizi almalıyız.